Her şeyin güzel yönünü görmek lazım. Güzel konuşmak lazım. Bakıyorum bu gençlere, mesela bir genç kızla karşılaşıyor. Yok dudağının kenarı niye eğri? Elinin körü. Ya ne kadar münasebet adamsın. Bu kadar güzelliğin içinde onu mu gördün? Genç kızlar da ötleri kopuyor yazık çocuklar, ben bakıyorum. Hiç daha sormadan söylüyor işte burnum biraz benim eğridir. Ya kardeşim bütününde son derece güzelsin. Sen yani dünyada sen tabii ki insanlarda ufak tefek veya çeşitli kusurlar olur. Ama o bütününü etkileyecek bir şey değil. Birbirlerini çok üzüyorlar bu şekilde. Mesela şehlalık genç kızlara acayip yakışıyor. Çok çekici, çok cazibeli göstertiyor. Acayip üzülüyorlar. Müthiş yakışır kadına şehlalık. Acayip güzel olur. Yok işte burnum biraz eğri. Ya kardeşim, insan da doğal olarak her türlü eksik gibi görünen yahut bozuk gibi görünen şey olur. O ona bir güzellik katar. Doğallık katar. Mesela burnun büyük diyor. Daha cazibeli, daha güzel oluyorsun. Yani istiyor ki böyle hokka gibi olsun. Öyle bir şey olmaz. Yani öyle bir mantık olmaz. Olur da öyle bir mantık olmaz.